İnanılmaz derecede kendilerini üstün gösterdikleri ve kendilerinin dışındaki o goyim dedikleri bizleri canı, kanı, namusu her şekilde onlara mübah olduğu, dünya ve bütün toprakları onların olduğu, hatta öyle ayet demeyeceğim, tahrip edilmiş Tevrat'ta yazan şeyler bunlar ama işte kılıcımın üzerindeki kanlarıyla işte bilmem nenin kafasını, horozunu, eşeğini bilmem nesini kestiğimde falan yazıyor.
Evet. Evet. Evet, ciddi bir o konuyla ilgili şey var ama bizim anladığımız tabii Tevrat'ın bazı şeylerinin değiştirildiği.
Dehşet şeyler var.
Yani böyle bir şey Allah'ın emri olamaz diye düşünüyoruz.
Kesinlikle tabii kesin.
Yani bilmediğimiz konuda çok konuşmak istemiyorum ama Tevrat'tan bakalım. Tevrat diyor ki bu yasalara göre kişiler Tanrı'yı inanmayı, küfrü, adam öldürmeyi, hırsızlığı, cinsel ahlaksızlığı, yaşayan bir hayvan etini yeme yasağına uymak zorunda. Bu işte Tekvin veya Genesis. Adam öldürme olayı eğer kasıt içermekteyse o zaman buna neden olan kişinin sığınma kentlerine girmesi yasaktır. Ayrıca kişi ölüm cezasına çarptırılır.
İşte o zaman inandığına da karşı geliyor şu anda. İnandığı kitaptaki yazana da.
Bu kitapta yazan, yani Tevrat'ın içerisinden gelen, evet ve ben bununla ilgili en azından 20 tane ayet gördüm.
Yani öldürmeyeceksin diyor ama öldürüyorsun.
Dediğim gibi sıkmamak için şey yapmak istemiyorum ama günün sonunda baktığınız zaman kendi Tevratlarına uymadıkları kesin. Ama gene Çağla Hanım'ın söylediği gibi İmam Gazali'nin bir lafı var. Diyor ki zulmün karşılığı gecikebilir ama asla iptal olmaz. Yani bir müddet verilmiş kendilerine.
Yani Uğur Batı'nın söylediği gibi bir sonun olacağı, bu zulmün bir sona geleceğini aslında işaret ediyor.
Aynen. Yani yine Ankebut suresinde işte onlar örümcekler ağlarını yaparlar ama en iyi tuzak kurucu yine Allah'tır ifadesini kullanıyor. Bunun yanında biz kendimize baktığımız zaman o sorduğunuz sorunun cevabı açısından evet biz biraz suçluyuz. Kendimize baktığımız zaman onu görüyoruz. Şimdi mesela çocuklara evet boykot edin. Boykot ettiğimiz yer mesela Starbucks. Starbucks'ın buradaki sahibi bir Katar firması. Şimdi gençler buna bakmayacak mı? Yani bunu görmeyecekler mi? Bir İslam devletinin burada oluşturduğu bir şeyi protesto ediyoruz biz diye.
Yani oradaki Müslüman bir adı altında Müslüman bir devletin destek olduğu, burada bir çelişki mi var?
Yani büyük bir çelişkiyle karşı karşıya değil miyiz?
Ama bu en nihayetinde en temeldeki şeyi değiştirir mi? Yani Katar olsun, Suudi Arabistan olsun, kardeşim ben İsrail'e para veriyorum diyen bir markadan bahsedersek boykot doğru değil mi?
Kesinlikle değiştirmez. Muhakkak. Kesinlikle tabii ama bir insana bir şey söylerseniz, mesela ben gençlere bir şey söylersem ben desem ki efendim işte bunu boykot ederseniz oraya para gitmez.
Yani altını doldurmamız lazım.
Ama onlar bugün internet çağındayız. İşte her tarafa yazıp görebiliyorlar ne olduğunu. Biraz boş oluyor.
Yine başa dönüyoruz, Müslümanların suçu çıkıyor burada.
Müslüman, yani suç demeyeyim ama evet bizim Türkiye'nin ticaretine baktığınız zaman ilk onda gözüküyoruz biz. İsrail'le olan dünya ticaretine baktığınız zaman. Nasıl anlatacağız bunları kendi çocuklarımıza? Bunlar biraz tenakuz oluyor yani. Ama günün sonunda bu şeyi değiştirmez. Sizin dediğiniz doğru. Yani
O son dönem ihracat, ticaretler tabii kesildi son dönem ama onu bir ekleme yapalım.
kesildi. Belki evet kesilmiştir ama bu işte 1900 kaçlardan beri olan bir şey, buraya kadar gelmişiz.
Evet.
O nedenle biraz insan tabii şey yapıyor, kendini suçluyor.
Biraz